Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, sağ olun.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ne geldiniz. Bugün tapunuzu aldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Ben takdim edeyim tapunuzu.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sizi tanıyalım efendim.
Ben Erzincan ilinin Refahiye Bostandere köyünden Hasan Yavru. Bundan 4 sene önce almıştık Demirkıran'dan. Memnun kaldık. Bu sene Allah nasip etti, tekrar almak kısmet oldu. Tavsiye ederiz, herkes gelsin alsın yani.
Teşekkür ederiz efendim. Sizi de tanıyalım efendim.
Erzincan Refahiye Bostandere köyünden Harun Yavru. Demirkıran'dan bundan 5 sene önce aldık. Ben kendim 3 parsel aldım. Memnun kaldım. Bir parsel daha aldım geldim. Abdullah Bey'den memnunuz. Herkesi davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Tavsiyem herkes gelsin alsın. Ben memnunum. Millet de memnun olur umarım.
Çok teşekkür ederiz efendim. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden bugün yerlerimizi gezdiniz, gördünüz, tapunuzu aldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Sizi kısaca tanıyalım.
Teşekkür ederim. İsmim İbrahim Yalçın. Nevşehirliyim. Buraya arkadaşların tavsiyesi üzerine sizleri tavsiye ettiler. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nde arsalar aldığınız zamanı prim yapıyor diye. Biz de geldik, tapumuzu aldık, gidiyoruz inşallah.
Teşekkür ederiz efendim.
Sağ olun.
Buyurun tapunuzu ben takdim edeyim.
Teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Arkadaşlara derim ki yatırım en güzel arsa DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'ni tercih ederim.
Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden 25 sene önce Kayaşehir'den yerinizi aldınız, yatırımınızı yaptınız, kazandınız. Ve bugün yine bizi tercih ettiniz. Teşekkür ediyoruz size. Sizi biraz tanıyalım.
20 sene evvel de aldım, yatırım yaptım. Güvenilir bir firmadır. Benim bildiğim 300-400 kişi buradan o kadar faydalandı ki bizim o çevrenin, köylerin zengin olmadım diyen adam yalan söylüyor. Ben orada <laughs> 300-400 kişi o çevrede, yani kendi kazamızın o köylerinden alanların hepsi zengin olmuştur. Adam güvenilir firmadır. Onun için ben gene geldim. 3 parsel daha aldım burada. O güvendiğim için. Yani köklü bir firma. Herkesin buna itibar etmesi lazım. Ben 20 senede almıştım, yatırdım. Halen daha o yerlerimden çok çok faydalandım. Allah razı olsun. Geldim 3 parsel daha aldım şimdi.
Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden yerlerimizi gezdiniz, gördünüz, tapunuzu aldınız. Buyurun, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sizleri kısaca tanıyalım.
Ben Avusturya'dan geliyorum. Daha önce de buraya gelmiştim. Avusturya'nın Bregenz şehrinden geliyorum. Sağ olsun Abdullah Bey böyle her geldiğimizde bizi bir arsa sahibi yapıyor. İlginize çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hoş geldiniz. DEMİRKIRAN Arsa Ofisi'nden bugün yerlerimizi gezdiniz, gördünüz, tapunuzu aldınız. Buyurun ben size tapularınızı takdim edeyim. Şöyle vereyim size tapunuzu. Buyurun. Sizleri kısaca tanıyalım.
Ben Ömer Duracak, Tokatlıyım. Bu 5. arsa almam benim. Arkadaşlara tavsiye ettim. Geldik beraber. Ben de yardımcı oldum. Arkadaşlara aldık. Çok memnunuk. Yine de devam etmeye, arkadaşlarımı getirmeye özen göstereceğim yani buraya. Allah kısmet ederse.
Teşekkür ederiz. Sizi de tanıyalım.
Ben de ilk arsa alışım ama bir tane daha almayı düşünüyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Arabamı sattım birini. Buradan arsaya yatırım yaptım. Güzel yer, güzel manzaralar. Bir konteyner koyup oturmayı düşünüyorum hafta sonları.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Demirkıran Arsa Ofisi'ne geldiniz bugün. Yerlerimizi gezdiniz, gördünüz, tapunuzu aldınız. Hayırlı uğurlu olsun. Sizi kısaca tanıyalım.
İsmim Serdar, Nevşehirliyim. Demirkıran'ı arkadaşlar tavsiye ettiler. Yerler almışlar daha önce. Gezdirdiler sağ olsun, ağırladılar. Yerimizi aldık, memnunuz. Herkes tavsiye ediyoruz.
Teşekkür ederiz efendim. Buyurun tapunuzu. Hayırlı uğurlu olsun.